Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny çekiyoruz. Alın Extreme mod. Hadi o zaman geçelim. Son günüme kadar savaşacağım lan. Korkmuyorum. Başarabileceğimi de biliyorum da 10 dakikada ben bitiremem. Granny 2'nin speedrun'unu Roblox'ta yaptım. Tabi zordu. Granny 1'in 2'ni 11 dakikada yaptım. Doğrusu bugün Imposter Mobile çekecektim de onu hiç yapamam. Adam masaların altına bakabiliyor. En azından ekstremde fazla bakamıyor. Aralarında en zor olsa bile hard masum kalıyor. Bakayım. Yok abi, ben bunu bitiremem fişek gibi. Peki ya küçülme bug'ı yapsam? Benden daha mı hızlı olursun sen? Çünkü normalizden daha iyi küçülme bug'ı. Hadi gel kardeşim. Şuraya gider misin ablacığım? Duvar arkasından nasıl görüyorsun? Bu bence bir daha beni görür. Vurmaz, vurmaz. Ha, nasıl gördün abla? Gel gel buradayım gel. Buradan nerelerde yapıştırmaz. 2 dakika geçti hadi be. Hadi git git git. Tamam tamam. Tamam gidecek o. Bitiremeyeceğim. Bitiremeyeceğim. Abi. Dur şöyle. Dur, daha uzağa gidebilir misin? Daha uzağa gider misin? Şuraya gel. Şimdi buraya gel. Allah! Yalan yok. Bir şey yok. Oo, ağzımın dibindeymiş. Üf, ağzımın dibinde, ağzımın dibindeymiş lan. Vuramaz ki. Bekliyoruz. Daha benim arbaleti bulacağım. Oo, ben arbaleti bulamam.
Bahçeye çıkma. Bahçede benim işim var. Ben ne dedim? Kapıyı. Yandık. Kapı kapalı nasıl görüyorsun? Bir insan bile burada göremez lan kapı kapalıyken. Tamam. Seni gördüğü an kapatırsan tabii görür de. Yani o yokken görmesi imkansız. Yani kapattığın an olmaz. Bak ağzımı bozduracaksınız. Git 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 git. Git. Ya buradan yine cart curt edecek. Değil mi? Burada. Bir yerde duraksadı. Ben bunu bug'a sokmam lazım. Aşağı iniyor. Bıraktı. Oo, lazımdır. En sıkıntılı yerdeyim. Buraları açayım ben. Ne olur ne olmaz. Bir yerimiz sıkışınca gireriz. Zaten sıkıntılı yerde olduğum için çıkamıyorum. Cesaretimi toplayıp hemen koşsam. Ben bunu koysam ne olacak oğlum? Gel. Sen bir gelsene. Sen bir bahçeye gitsene. Benim bahçede işim var lan, gitsene. Hadi bak bir daha seninle uğraşmayacağım. Gitsene hadi bak, boş durdum. Bari bak şunu taksaydım. Videoyu bir 12 dakikada bitireceğim. Bir 6 dakikamız oluyor. 6 dakikada ne yapabilirim ki? Hadi. Bu şarkı bitene kadar bu gitmiyor.
Hala topuklayamadım. Gitsen artık. Öleyim. Gidince geliyorum. Gidince geleceğim. Evet, yine ben geldim. Şans eseri gitti. Onun yüzünden şapkanın bir tane parçasını baga soktum. Allah belasını versin. Benim vakitim boş geçiyor, yemin ederim. Bahçeye çıksana. Oradan çıkana kadar ben zaten bir yere topuklarım hemen. Hadi ya, of. 7 dakika oldu, hiçbir şey yapamadım. Ay. Aha. Aha. Dualarım gerçek oldu. Kapıyı kapatsın, gidiyoruz. Gir. Güzel. İlk hamlemizi yaptık sayılır. Ama ancak kaçtık gerçekten. Öleceğim çok belliydi de. Yine de ben bir şeyler yaptım. Buraya gelsen abla. Ben bunu yapamam. Üf, zaten sabahtan beri bakta. Ben bunu baka nasıl sokabilirim? Demişken. Hıy. Bunu dokunsam ne olur? Vurur mu lan? Vurmaz, vurmaz. Buradayken vurmaz. Bak ona bakılırsa gerçekten elimden geleni yapıyorum. Yani ölmediğime yani şükür ediyorum. Yani bunu Granny bilmeyen belki yapamaz en zor modda. Bence yapar diyeceğim ama yani ben de boşuna oynamıyorum. Bahçeye çıksana, ben de şuraları açacağım. Güzel. Bir tane çekmeceyi açtım. Güzel, kapıyı kapatalım. İlahi ayağım. Şeyin oraya gitse bahçenin. Bahçe de rahat. Dualarım kabul oldu.
Hemen bug'ımızı yapacağız. Koş, koş, koş. Hemen. Şimdi fişek geliyor, izleyin. İzleyin. Geliyor. Allahu Ekber. Bug'ımız gerçek oldu. Aa! Çok zor. Çok zor. Ha doğru. Tamam. Bu ekstra, bu normal ya. Hani bu mobil Granny ya. Ben bir su içip geliyorum. Geldim. Suyumu içtim. Hadi lan bir daha bahçeye gitsin de. Bir şey söyleyeyim mi? Granny hiç bahçeden ayrılmasın. Hep orada kalsın, bakta kalsın. Ama bak beyin bedava diye direkt kullandım. Oraya açtırmadım. Kendisi açtı. Buradaki tahta düşebilir. Ses çıkardık. Bunu duyabiliyor. Galiba. Orada arkadaşlar hani demiştim ya bu abimiz 300 abone yapalım diye. En son Granny 2 Extreme modunda yanlışı var. Kapı seslerini duymuyor. Kaldı son bir dakika. Evet, fişeği izliyoruz. Gelsin bakayım. Uy. En fişeği. Bununla Granny 2 daha zor. 13 dakika yapsam olmuyor mu lan? Çünkü penseyle bir yeri keseceğim ya. Hadi git. Düşürecek onu ha. Düşürmedi. Ha düşürdü. Malla. Kendisi düşürüyor. Kendi sesine gidiyor. O kadar aptal bir kadın. Ay, orada, orada. Altıma yapıyorum. Buradan atlayacağım. Ben buradan atlamam. Ben buradan atlamam. Bana neler neler yapar. Ben buradan atlarsam bana neler neler yapar. Hadi git bak ağzıma bozduracağım. Ama onun neyine vardım hiç ölmedim. Tırnaklara bak. Bu tırnaklarını uzatmıyorsa benim adım Alperen değil. Defol git aptal karı.
Basın. Buraya giremiyor. Burada bir tane bak var. Giriyorsa da şurada bizi göremiyor. Hı. Geliyor. Kıramıyor değil mi? Ha doğru kıramıyor. Ne yapacaksın? Bizi mi bekleyeceksin? O nasıl gülüş lan? <laughs> Allah'ım ya. Bunu bilmiyordum. Tamam Eflal. Hadi o zaman ben de bay bay. Elimden geleni yaptım.